Dolabı açtım. Elimde ne varsa yaz kış demedim. Olan sebzelerin hepsini birleştirdim. İki parça da tavuk attım. Hiç yemek yapmayı bilmeyen biri bile olsa efsane yemek yapacak. Dolapta da bir tane kabağım vardı. O da hiç olmasın. Arada kaynasın. Önce işe patlıcanları doğrayarak başlıyoruz. Patlıcanlarımız biraz iri olacak. Aslında hepsi iri olacak. Bütün malzemeyi ne yapacağız? Aynı yere birleştireceğiz. Patateslerimiz patlıcana kabağa göre biraz daha ufak olacak. Sebebi ise pişme süresinin uzun olduğundan dolayı. Soğanlarımız da çok iri olacak. Yani gelişi güzel doğrayın soğanları. Hepsini bir tepside buluşturuyoruz. Daha önce de söylediğim gibi dolapta ne varsa diye köy biberi, yeşil biber, sivri biber ne varsa hepsini şöyle bir karışık doğruyoruz. Bunları o karışımın içine atmayacağız. En son kullanacağız. Sarımsaklarımız ortadan ikiye bölüyoruz. Karışımın içine sıyırıyoruz. Domateslerimiz. Tavuk hariç bütün malzememiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Tavuğa geçiyoruz. Hemen tavukları şöyle bir ne yapacağım? Oynak yerlerinden ufaltacağım. Şöyle tavuğun en değerli yerinde doğrayalım. İçine pirzola kısmı. Tavuklarımızı hazırladım. Şimdi sıra geldi sebzelere. Sebzelerin hepsini içine döküyorum. Yani hiç yemek yapmayı bilmeyen bir insan bile bu yemeklerle kendini ne yapar? Alkışlatır. Şöyle bir tuz serpiyorum üzerine.
Karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı pul biber, kekiği bunda az kullanacağım. 1 çay kaşığı da kekik. Sıvı yağını döküyoruz. Şimdi bunların hepsini ne yapacağız? Birbirine bir harmanlayacağız. Baharatlar sebzelerin, tavukların her tarafına değecek. Bunda herhangi bir sıralama ölçüsü olmayacak. İşte tavuklar nerede, patatesler nerede? Öyle bir sıralamamız olmayacak. Bunu önceden ısıtılmış 200 derece fırına atacağım. Hemen fırınımın kapağını açıyorum. Bu şekilde kesinlikle su koymuyoruz. Üzerini kapatmıyoruz. 200 derecede bu şekilde pişecek. Daha sonra yüzünün kızarması için derecesini yükselteceğim. Kapağı kapatıyoruz. Pişme süresi tutacağım. Tam süreyi size belirteceğim. Hemen şöyle ne yapıyorum? Tabii bizim elimiz alışkın olduğunda bir tane patlıcan kontrol ediyorum. Patlıcanlar pişmiş, kabaklar pişmiş. Onlar piştikten sonra zaten diğerleri de pişmiş demektir. Patatesler pişmiş. Kapağı kapatıyorum. Hemen üzerinin malzemesini doğruyorum. Arkadaşlar biberleri, domatesleri şöyle bir harmanladım. Misafir geldi, yemeğimi biraz çoğalttım. Şurada 3 diş sarımsağımız var. Onu da üzerine serpeceğim. Sarımsaklar yandığı zaman inanılmaz derecede bir lezzet verir. Hemen şöyle karıştırıyorum. Domatesler, biberler suyunu bırakacak. Nar gibi kızaracak. Yemeğimiz hazır olacak. Tekrar fırına. Yemeğimizi fırına attım tekrar. Ne yapıyorum? Derecesini fırının en sonuna getiriyorum. 230 dereceye. Bunlar konvektörlü fırın olmadığı için biz 230 dereceye alsak da derecesi düşük olur. Tavsiyem en son dereceye almak. Tabii ki 230'u geçmemek şartıyla. Yemeğimizi şöyle fırından çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi oldu. Daha çabuk kızarsın, daha güzel kızarsın diye piştikten sonra en üst göze aldım. Şimdi sunuma geçiyoruz. Şöyle ben bir tanesini göstereyim. Tavuğu görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi kızardı, pişti. Kesinlikle pişmeme gibi bir olayı yok. Gördüğünüz gibi dağılıyor. Patatesler de ona keza, patatesler de pişti. Zaten patates piştiyse hepsi pişmiş demektir. İnşallah sizin için hayırlı bir video olmuştur. Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.